Merhaba arkadaşlar, on ikinci sınıf birinci dönem birinci yazılı çalışmalarına devam ediyoruz. İkinci sorumuz arkadaşlar. Yine sınavda kesin çıkacak bir soru diyeyim arkadaşlar. Şimdi bu soruda arkadaşlar dikkat edeceğimiz şey şu. Bize hocanız üç tane tepkime verecek. Tamam mı? Bu üç tepkimede arkadaşlar biz indirgenme yükseltgenmeyi bulmamız lazım. Normalde biz ne yapıyorduk? Bir tane indirgenme, bir tane yükseltgenme oluyordu ve onlarla işlem yapıyorduk. Ama bu sefer üç tane tepkime vermiş. Yani bu üç tane tepkime verse birini almayacağız. Ama hangisini almayacağız? Şimdi mantık şu arkadaşlar. Şimdi ben Z N elektrotunu bir Z N çözeltisine daldırmışım. O zaman burada herhangi bir aşınma veya da toplanma gerçekleşir. Ama bakır elektrotunu almışım. Bakır olmayan bir çözeltiye daldırmışım. O zaman burada herhangi bir tepkime gerçekleşmez arkadaşlar. Yani demek istediğim şey şuradaki elektrotta herhangi bir hareket olmaz. Yani elektrot aşınmaz veya da toplanmaz. Nedeni şu aslında. E, bakır yarı soy bir metal. Yarı soy metaller hidrojenden pasif oldukları için tepkime vermezler burada aslında. Ama siz şöyle düşünün. Bakır var. Bakırla ilgili bir çözelti var mı? Yok. O zaman burada arkadaşlar aslında ben bakırı hiçbir şekilde kullanmayacağım. Tamam mı? Bakır benim için yok. Öyle düşünün. Ben burada ne yapacağım sadece? Çinko ve hidrojeni tepkiye sokacağım. Ama hangisi yükseltgenme, hangisi indirgenme bilmiyorum. Şimdi ona bakacağım. Dikkat edersen iki, ikisini indirgenme olarak vermiş. Ö S Y M de her zaman böyle verir. Haberiniz olsun. Okuldaki hocanız da böyle verecektir. Şimdi bu ikisi de indirgenme. Ben bunları yükseltgenme yaparsam ters çeviririm. Ters çevirirsem pil potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı volt olur çinkonun. Hidrojen ise yine sıfır voltta kalır. Şurada bakarsanız hangisinin pil potansiyeli daha yüksek, yükseltgenme potansiyeli çinkonun. O zaman çinkonun olmasını bekliyorum, yükseltgenme. O zaman çinko yükseltgenme olarak yazıyorum. Z N katısı Z N artı ikiye dönüşüp iki elektron veriyor. Ve E sıfır değeri de arkadaşlar sıfır virgül yetmiş altı volt oluyor. Hidrojen ise indirgenme olarak bıraktım. H artılar arkadaşlar iki elektron alarak H iki gazına dönüşüyorlar. Bu arada lütfen bunları yazın sınavda. Çünkü hocanız bunlara bakacak. Sonra çekiyorum ve net pil tepkimesi yazıyorum. Sınavda önemli olan şey net pil tepkimesi zaten. Elektronlar birbirini götürdüler. Z N katısı artı iki H artı bir denge tepkimesi kuruluyor arkadaşlar, dikkat edin. Z N artı ikiye artı H iki gazına dönüşüyorlar. Ve biraz kaydıralım. E sıfır pil değerimiz de arkadaşlar sıfır virgül yetmiş altı volt oluyor. O zaman devam edelim. Ne bulduk E pil değerimizi? sıfır virgül yetmiş altı volt. Biz ne arıyoruz? Yanlış arıyoruz arkadaşlar. O zaman benim için A şıkkı doğru. Çünkü standart pil potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı volt demiş. Doğru. Sonra demiş ki arkadaşlar ikinci kapta sabit sıcaklıkta saf su eklenirse ikinci kapta kim bulunuyor? Hidroklorik asit. Hidroklorik asit olan bir kaba su eklersem arkadaşlar ne olmasını beklerim? Hidrojen derişiminin azalmasını beklerim. Çünkü kaptaki çözelti ekliyorum. Hidrojen derişimi azalırsa pil nereye kayacak denge? Girenlere kayacak. Eğer denge girenlere kayarsa pil potansiyelinin bilin ki azalacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat edin.
Geldim şimdi birinci kaba sabit sıcaklıkta Z N eklemişim ve çözmüşüm. Z N eklersem birinci kapta Z N çözeltisine Z N katısı ekliyorum ve çözünüyor. O zaman ne beklerim? Z N iyonlarının artmasını beklerim. Z N iyonları artarsa arkadaşlar denge nereye doğru kayacak? Girenlere. Eğer denge girenlere kayarsa pil potansiyeli ne olur? Azalır. O ne demiş? Azalır demiş. Demek ki doğru söylemiş. D'ye baktım. İkinci kapta pH değeri azalır demiş. İkinci kapta ne oluyor arkadaşlar? İkinci kapta dikkat ederseniz hidroklorik asit var. Hidroklorik asitteki iyonlar, yani çözeltideki H artılar gaz olarak dikkat ettiniz mi? Gaza dönüşüyorlar ve kabı ne yapıyorlar? Terk ediyorlar. Yani sürekli ikinci kapta bir hidrojen eksilmesi var. Hidrojen sürekli ne yapıyor? Kaptan ayrılıyor. O zaman ben bir tane pH metre çizersem arkadaşlar şuraya bir tane dik bir tane pH metre çizdim mesela. pH metre sıfırdan on dörde dedim arkadaşlar. Şurası da pH'i yedi olsun. Ortam asidik şu an. Çünkü niye? Ortamda hidrojen var. Ama hidrojen ne oluyor zamanla? Kabı terk ederse pH değerim ne olur arkadaşlar? Artacaktır pH değerim. Yani pH değerim azalmaz, artar. Nedeni ise hidrojen kaybediyorum. Sonra demiş ki ikinci kapta sabit sıcaklıkta bir molar bakır çözeltisi eklemişim. Arkadaşlar bakır eklemişim ama bakır herhangi bir pile bir etkisi var mı? Yok. O zaman benim için pil potansiyeli değişmez demiş. Aynen pil potansiyelim değişmez arkadaşlar. Okuldaki çıkacak ikinci sınav sorunuz buydu arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar.